Sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Ben Aytuğ Aykut. <laughs> Aslında gece bölümü şu an ama bugün annemler evde olmadığı için çok da böyle bir kendimi kasmayacağım. Sadece komşuları rahatsız etmeyecek düzeyde bir gece bölümü yapacağız. Şimdi sevgili dostlarım, bir olay var. Oyunu aslında bitirmişiz, yani D L C'yi bitirmişiz. Şuradaki son hamleleri yaptığımızda ana senaryoyu bitirmiş olmuşuz. Fakat araştırmalarıma göre yanılmıyorsam D L C'nin bir P V P arenası ve iki boss'u daha var. Yanılmıyorsam, çok emin değilim. Yani spoiler almadan ne kadar araştırılabilirse o kadar araştırdım. O yüzden... Allah! O ne ya? Birader sen... Neyse, araştırmayalım. Şimdi şurayı kırdığımızda bunu bana şerefsizin onu sonradan zaten o işi çözmüştük nasıl olduğunu. <laughs> Burası bir merdivene dönüşüyor. Evet. Yanılmıyormuşuz. Şu şekilde aşağı indiğimizde artık nasıl olduğunu sorgulamayın. Çok nezih bir harita açılıyor. Şimdi elli dört K ile yapmayaydık bunları tabii. Aşağıya kadar kesin ölürüm. O yüzden bakalım, yirmi üç tane de ok almışız falan fişman. Hadi bir level atlayıp gelelim. Shrine'ımızı dönelim. Bir dexterity'me daha vermek istiyorum. Level atlayıp gelelim, ne olur ne olmaz. İşimizi garantiye alalım. elli üç K'yı da şimdi bir anda haşırt diye kaybetmeyelim.
Thou then I thou. Very well then.
Bir dexterity ver bakalım. Zaten bir dexterity vereceksin, dünyanın parasını alıyor, alamıyoruz bile ya, o derece.
Mayst thou.
Tamam sus.
Ah.
Sen bari ok sat bize. Bundan bir de Oni Slayer'ın altmış vuruyor. Bu doksan vuruyor. Başka ne var? Millwood doksan yedi vuruyor abi. sekiz yüzü al bakayım. Ee, al hepsini lan. Al hepsini. Kebap. Hayvan gibi kullanacağım. Hayvan gibi ok atacağım. Okum nerede lan benim? Torch gider misin? Pyromancy Flame sen de bir git. Oni Slayer Great Bow'la hala çok esneyiz. Hatta altmış beş yani torch falan da alabiliriz. Pyromancy'yi de alalım. Şuraya da torch'u alalım. Hatta Pyromancy'yi de buraya alayım. Kalkanlı elim zaten hafif olan elim oluyor. Öbür eli boşuna sıkıştırmayalım. Şimdi Sister Friede Bonfire'ına gidelim.
Bu arada şeyi düşünüyorum şimdi, bu bir Let's Play serisi bildiğiniz gibi. Hani Let's Play ile walkthrough'ların yabancı dillerde farkını biliyorsunuzdur. Let's Play dediğiniz şey böyle aa, yanlış bonfire'dan başladık da neyse. Let's Play dediğiniz şey şudur. Hani ilk defa oynama. Bizim bu D L C'de yaptığım gibi. Bu Let's Play serilerinde benim hatam şey oluyordu bunda. Rehber yazıyordum. Ben de ağız alışkanlığından rehber yazıyorduk. Rehber yazınca tabii insanlar hani bir size sizi şey yapmak için söylemiyorum, haklı olarak. Giren insanlar rehber bekliyor. Hani rehber dediğiniz şey nedir? Tak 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 adamın hani nereye gideceğini, nasıl yapacağını hatır hutur anlatması demektir. Ama girip ben de baktıklarında rehber değil de ay, oy, bir Let's Play serisi görünce tabii haklı olarak si- sinirlenmiyorsunuz aslında da hani tepki gösterebiliyorsunuz. Orada haklısınız o duruma diyebileceğim bir şey yok yani. Sonradan zaten isimlerini Let's Play olarak değiştirdim. Bu da bir Let's Play serisi. Ha, söylemek istediğim şey de bir şey mi yapsak sonradan acaba diyorum. Walkthrough. Yani tam çözüm, rehber. Artık çünkü altını üstüne getirdiğimiz için şeyin, D L C'nin. Hatta güzel bir süreç oldu. Yani benim açıkçası hoşuma gitti bu D L C süreci. Allah belanı lan. Sen nereden çıktın? Fırlama. Flower Gloves verdi bize. Şimdi buradan oku ben bir de diyeceksiniz şimdi niye doldurdun diye. Oku biraz da bundan doldurdum. otuz tanesini alabiliyoruz. Tamam. Şimdilik elimize bunları alalım da oklayabileceğim buradan kimler var benim? Ha bak şurada bir okçu var mesela. Uy! Nereden attın onu? Sinsi. Nereden atıyor? Bir de falso aldırmasan şu güzel oklarına. Benim oklar oraya gitmiyor mu? Ama burada bizim yapacağımız işin bir mantığı yok gençler. Aşağıdan sıkıyor yani. Buradan yok, ona benimki asla erişmez. İyi, onunkiler de şimdi oraya takılıyor. Şu öbürünü alabilsem aslında iyi olacaktı. Neyse, rotamızı belirleyelim. Buradan neye düşebiliriz? Buradan şunun ucundan ona düşeriz. Aşağıya her zaman gibi şakacı bir okçu koymuşlar.
Gördüğünüz gibi inanılmaz. İnanılmaz. Allah. Nasıl ya? Nasıl bir falso veriyor ya? Oğlum. Ya fırıldak. Bir de abisini çağırıyor bir de ya. Uy. Orada okçu var, sen şöyle gel. Aa, öldü. Aslında bunların arkamdan da bir şey geliyor. Ha. Mızrakçı, senin şakan bitti kardeşim. Senin işini biz çözeli çok oldu. Buradan da şöyle devam edelim. Buradan Ember'ı alalım. Burada şimdi öbür okçuyla savaşabiliriz sanırım. Evet. Mi? Hayır. Önemli bir mesaj bekliyorum. Kusura bakmayın. Tamam. Şuradan ayağını görüyorum ama. Hah. Aşağı atarak güzel bir şekilde öldürdük. Şimdi buradan bana okunu nereden atıyor? Yazıklar olsun. Öbür okçu nerede? Öbür okçu beni çok korkutuyor. Hadi onun yeri bir garip aşağıda. Öbür okçuyu görüyor musunuz? İki yerden okuyorum da. Oha, tam aşağımızda bonfire. Ay, bug'a girdim deme. Şimdi bir deneyelim bakayım şunu atmayı. Evet. Atamıyor değil mi? Çok güzel. Yedim seni. Hiç kusura bakma, yedim seni. Biraz zor olacak ama. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok güzel yerden öldürdük. Evet. Şimdi o bizi biraz rahatlatır. Bir tane daha var. Nerede olduğunu bilmesek de bir tane daha var. Ama ama ayıp ya. Ama ayıp ya. Ben o kadar onu öldüreyim orada. Neredesin sen be kardeşim? İnanılır gibi değil arkadaşlar. Hani ya sen de şurada uyanıp durma. Şapelde uyanıldı. <laughs> Şu ana kadar giderdik de. Neyse.
Ay bıktım ölmekten ya. Can azalması falan. Son iki üç bölüm çok güzeldi. Orada sadece bir kere ölerek, yo iki kere tabi boss'ta da öldüm. Yaratığa dönüşüyor bir de. Aslında oraları da çok seri halledebiliriz. Aşağıda Bonfire'ın yerini gördük. Ben derim ki küçük bir Run Souls yapalım. Mantıklı olan da o olacak zaten hiç. Bunları hani mecbur öldüreceğiz. Onu da öldüreceğiz. Buradan gidiş yollarımız belli. O şimdi okunu atmaya başlayacak. Şerefsiz ya. Yani yuh arkadaş, nasıl oradan bizim şeyimizi görebiliyor ya? Bizi kavraması gerçekten çok sıkıcı bir olay. Aa, mızrakçıyı unuttuk. Ya abi kafan yamuk. Yüzüklerin Efendisi'ndeki ölüler gibi. İğrenç bir kalkan tutuşu elinde. Yani. Neyin peşindesiniz ha? Tabii burada problem bunlar değil. Şu yandaki okçuymuş asıl problem. Aşağıdaki de değil. Mesela o nereden atıyor abi ya? Nasıl o gözükmüyor bize? Sen mi atıyorsun lan? Molotofçu. Şimdi buradan buraya indiğimizde tabii ölüm fermanını imzalamanın Allah'ını yaşıyormuşuz. Ben ne yapıyorum ya? Ay ben ne yapıyorum ya? Yapma bak, yapma yapma yapma. Burası nereye? Aha aha geldim. Şerefsiz. Ay. Koş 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 koş. Yürü yürü yürü. <laughs> Geliyorlar mı arkamdan? İnşallah oturtur. İnşallah oturtur. Oturtur oturtur. Kebap. Tamam. Rahat. Beware of tough enemy. Help me. Friendship. Ne arkadaşlar yardım istiyor. Şimdi bu yüz on beş. Öyle iki yüz beş yiyor.
Bunlar çok sinir yaratıklar diye. Fire da çok koymuyor. Can baremleri çok yüksek. Bunlar çok iğrenç oldu bu oyunda ya. Fırat. Allah kahretsin Fırat. Hiç zamanı değil Fırat, bekle. Bir insan gibi kapışalım. Fırat nerede? Fırat'cığım yavrum bekle ya. Geliyor ya. Aha, Fırat'a da vuruyor. Hangi birinizle uğraşayım? Ne? Fırat'a da vurun. Ha Fırat, ayıp ediyorum böyle işte yani bu oyun beni deli edecek ya. Oradan o gelsin baba, oradan bu gelsin o. Öldürün Fırat'ı. Yeter ki Fırat eğlensin, ben başka bir şey istemem. Fırat'ı da çok rahat alırım ha.
Vurun lan Fırat'a. <laughs> Ne oldu lan Fırat? Aptal. Ya yengeç sen de çok sıkıcısın be abi. Öf, öl desen ölmez. Ne yapayım, sabırla vurayım mı şimdi sana yani? Bunların ilacı ateş aslında da. Heh, sen eksiktin ama. Arkadaşlar ben bonfire'a koşuyorum. Bu süreç bana fazla da Fırat'a çok güldüm Fırat'a. <laughs> Geri zekalı. Burada bir de invasion ya Allah keyfinden bura var ya. Üh, geçilmez. Büyü bak bakayım. Başka ateş yok mu bizde ya? Great Chaos Fire Orb abi bize bu lazım işte ama üç slot istiyor. Attunement'ımız bir. üç olsa oh var ya ne çakardık bunu. Buna ne yapabiliriz bunlara ya? Ok yemez bunlar. Koştur koştur mu versem? Onlar solda galiba değil mi? Ben bir sağdan gideyim. Kim nereye çıkacağız? Burası nereye? Ne diyor? Duo Orkut bir. <gasps> Eyvah! Boss mu lan? Ay siktir. Direkt boss'a geldim. Ey kötü oldu bu. Ha yok lan, boss değilmiş. Kurtla şey. Oha! Boss lan! Aa, bunun kurtlar sonsuza kadar geliyor herhalde. Uf. Bunun kurtları sonsuza kadar geliyor mu? İyi girdim. Abi nasıl? Kardeş dur bir pot içeyim.
Dur bir kardeşim. Tamam, ben bunu çözdüm. Nasıl bir boss'tan ilk defa bu kadar böyle özenilmemiş bir boss görüyorum yani. Güzeldi. Tek yapmamız gereken o. Aha kurt. Oy yok, sen kimsin lan? Aa, bu bize sürekli saldıran kurt. Bak canı az geldi zaten. Oo. Oo. Bu ne ya? Oy, azdı manyak. Çok kötü o saldırı. Oy. Ay, psikopata bak. Gel buraya. Öl. Şimdi bir şey daha gelir. Uf, şampiyonun kemikleriyle Valor Heart. Visions of poor soul, therefore praise the night. İyiydi, iyiydi. And then be wary of beast. Sadness. Bizim şey gibi lan, Artorias gibi. Artorias muhabbeti mi dönüyor burada? Oturur ağlarım ha. Başka bir şey var mı burada arkadaşlar? Bu arada bu D L C'nin hikayeye derinlemesine ineceğiz. Onu da söyleyeyim. D L C'nin öyle boşa atılacak bir hikayesi yok. Ondan eminim. Evet, bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Sanırım D L C... Aa, Bonfire. Sanırım D L C bu kadardı. Şimdi şeyden anlarız. Yani ben size şeyi araştıracağım. O soldaki tarafı.
O soldaki taraftan bir muhabbet çıkmazsa, bak şimdi şuradan anlayacağız zaten bitip bitmediğini. O soldaki taraftan bir muhabbet çıkmazsa, yani ben orayı bir araştırayım. Şeylerde bakıyorum, wikilerde hani link, e, item almadığım itemlere falan fişman, daha devamında ne var? Ona göre ay yanlış yere geldik. Ariandel Chapel ha. Bunun hikayesine yoğunlaşmak istiyorum bir an önce bu D L C'nin arkadaşlar. Hikayesinden bir şeyler çıkacak gibi. Bakalım. Evet, bitmiş. Evet, bitmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiç summon sign yok. Evet sevgili dostlarım, ben Aytuğ Aykut. Dediğim gibi o alt tarafın sol kısmından da pek bir şey çıkacağını sanmıyorum. Oraya da bakarız. Bir Let's Play serisi yaptık Dark Souls üçün D L C'sine. İlk defa sizlerle birlikte ben de oynama şansına eriştim ve alnımızın akıyla yani bitirmiş bulunmaktayız. Belki bir walkthrough serisi gelebilir. yüzde yüz tam çözüm şeklinde direkt tak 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 hemen üç bölümde hani. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut, güzel bir seri oldu. Güzel bir D L C oldu. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gitmiştir umarım. İlgi de iyiydi, yüksekti. Yorumlarla şenlendirdik. Dediğim gibi şimdi hikayesine yöneleceğim artık Ashes of Ariandel'in. Sıcak sıcak şöyle bir hikayesine doluşmak lazım. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Biz yeni oyun serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.